Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Mahallemize yeni bir lunapark açıldı ve bayram harçlıklarımı hemen koşup oraya geldim. Bir bakalım ne var? Aa, dönme dolap. Biraz tırsıyorum ama deneyeceğim. Hepsini bir gezelim, sonra binmeye başlayacağım. Ay tatlış balonlara bak. Barbie'nin B harfi de var. <laughs> Chelsea Barbie'gillerden biliyorsunuz. Aa, sürpriz hediye çarkı var. Ay ne tatlış oyuncaklarsınız siz. Aa, bunlardan birini istiyorum. Şu mor ayıcığı istiyorum. Bakalım başka neler var. Allah'ım, çarpışan arabaların tatlışlığına bak. Kız için olan pembe ne kadar güzel. Bu da erkek için olan. Ah, şu neymiş? Aa, deniz kızı fotoğraf çekim yeri. Ay hatıra fotoğrafı da çektireceğim. Ama ben önce dönme dolapla başlamak istiyorum. Hadi gelin dönme dolaba binelim. Evet, aa, daha kimse yok. Ama ben bineyim, gelirler herhalde. Öncelikle şunu kaldırmamız gerekiyor. Evet. Sonra gel bakalım Chelsea, seni şöyle oturtalım ve koruyucu kemerini bağlayalım. <laughs> Chelsea hareket etmeye başladı bile. Evet Chelsea, ama şimdi tek başına binemezsin. Bir kişinin daha gelmesini beklemen lazım. Ah, hareket etti mi? Lütfen inşallah çalışıyordur. Ah, çalışıyor çalışıyor, hoş geldin. İyi ki geldin arkadaşım. Ben de sensiz binemiyordum kimse olmadan. O zaman gel bakalım, seni de şu yukarıdakilerden birine bindirelim. Ve sonra da dönme dolabımızı çalıştıralım. Gel bakalım şöyle otur. Senin kemerini de bağlayalım. Ve başlıyoruz kızlar. Hazır mısınız? Dur kemer tam oturtalım ki kaza olmasın. Evet, dönme dolabımız çalışmaya başlıyor. <laughs> Ay çok hızlanmaya başladı. Ay, ay. <laughs> Ne kadar eğlenceli. İyi ki buraya açıldı. Arada ters tarafa da dönüyor. Bu nasıl dönme dolap böyle? Ah, niye durduk? Niye yukarıda durdum? Biraz korkuyorum da. Aa, kızlar elektrikler gitti sanırım. Azıcık daha beklemeniz gerekecek. Ay korkuyorum. Tamam tamam, dur şimdi jeneratör devreye girer. Ha bak girdi bile. Şimdi iniyorsunuz. Evet. Bu kadardı dönme dolap. Kızlar inebilirsiniz. Ay ne kadar eğlendim anlatamam. Allah'ım ben biraz korktum. Çünkü ben yukarıda kaldım. Tam da elektriklerin gideceği tuttu. Ay beni de indirir misiniz? Şimdi ne yapsam? Nereye gitsem acaba? Şu çarkı çevirip hediye almak istiyorum. Önce hadi ona gidelim. Ay inşallah dediğim ayıcık çıkar bana. Şimdi Chelsea'cim bu 1 numara. Bu 2 numara, bu 3 numara. Çarkı çevirdiğinde 1, 2, 3 gelirse birini kazanırsın. 8 numara var. Eğer diğerleri gelirse üzgünüm kazanamazsın. Şimdi oyuncaklarımızı yere almam gerekiyor.
Ve şimdi hazır mısın Chelsea? Ay hazırım. Çok heyecanlıyım. Evet, çevirme düğmesine. O zaman Bismillahirrahmanirrahim. Çeviriyorum bakalım ne gelecek? 3 numara. <laughs> 3 numara geldi. 3 numara hangisiydi ya? Hangisi? Şu. Olsun. En azından bir oyuncak kazandım değil mi? Ya 8 numara falan gelseydi ne yapardım? Acaba biraz daha paramdan verip bir kez daha çevirsem mi arkadaşlar? 3 numarayı aldım. Belki 1 ile 2 gelir. Hadi ben bir daha çevireceğim. Gelin bakalım. Ay çok heyecanlandım. 1, 2, 3. 1 numara mı 8 numara mı? Chelsea'cim sanki 8'de daha çok duruyor ama arada gibi. Ne yapalım arkadaşlar? Bir kere daha çevirttirelim bence. Bu haksızlık olur çünkü eğer 8'i seçersek. Çünkü tam 1 de değil. Hadi o zaman son şansımı deniyorum. Bismillahirrahmanirrahim. 2 numara. <laughs> Yaşasın. 2 numara hangisiydi? Pembiş. Ay 1 numara gelmedi ya. Aslında 1'i istiyordum ama siz ikiniz de çok fena değilsiniz. Bakalım şuraya alalım Chelsea istersen. Ne almıştım bir daha gösterelim arkadaşlarına. Şu ayıcığı ve bunu ayıcığı da şöyle çevirelim. Ay çok tatlılar ya. Bayram hediyesi olarak güzel oldular. Sevdim sevdim. Ay hadi gelin bakalım. Siz benim oldunuz. Aa, şimdi çarpışan arabalara gidelim. Ay oyuncaklarımı sonra alsam olur mu? Olur olur, ben senin için saklıyorum. Hadi o zaman çarpışma zamanı. Hah, arabalar da boş. Ay pembişi kimseye kaptırmamışım. Hemen o zaman pembişi kapayım arkadaşlar. Kimse gelene kadar. Şimdi kızlar geldi mi pembe pembe diye tuttururlar. Oley oturdum ama kimse yok, nasıl yapacağım? Ama binemez miyim? Aa çalışıyor mu? Ben de hemen bineyim. Hem de mavi boşmuş, yaşasın. Geliyorum. Evet hadi hazırsan başlatsınlar mı? Başlayabiliriz ama çok çarpma bana, tamam mı? Aa başladı bile. Gel buraya, gel gel, seni <laughs> yakalayamayacaksın beni. <laughs> Ay gerçekten sana... Aa, of. Ay biraz kötü çarptık. Aa arabam takıldı, dönemiyorum. Şey yapsana. Döndür bu tarafa hadi. Direksiyonu bu tarafa alacaksın. Yapamıyorum, takıldı. Çevir çevir, hızlı çevir. Ah, tamam çevirdim. Neredesin? <laughs> Ay çok eğleniyorum. Aa, sana çarpacağım sana. Oh, of. Kaçıncı çarpışın ya? Azıcık daha yavaş ol arkadaşım. Ama bunun eğlencesi burada ya. Sen de eğer çarpmayacaksan niye geldin? Al o zaman ben de sana çarptım. <laughs> Ay çok eğlenceli.
Aa, bitti mi? Abi bitti mi? Bu kadar mıydı? Evet çocuklar, bu kadar. Ben inmesem, bir tur daha binsem. Olmaz çocuklar, sıra bekleyenler var. Mecburen ineceksiniz. Uf, tamam o zaman iniyorum. Ah, memnun oldum. Güzel bir çarpışma macerasıydı. İyi bayramlar dilerim. İyi bayramlar. O zaman fotoğraf çektirmeye hatıra kalsın. Hadi bakalım. Evet, o zaman fotoğrafımı çektirmek için şurada durayım. Evet Chelsea, çekiyorum, poz ver. <laughs> Klik. Tamamdır, çıkabilirsin. Acaba nasıl çıktım ya? Çok merak ediyorum. O zaman sana hemen fotoğrafını gösterelim Chelsea. İşte bu şekilde. <laughs> Ne güzel çıkmışım. Ay çok güzel. Annemlere harika gösterebileceğim. Tamam, teşekkür ederim. Ne kaldı acaba? Ne kaldı Chelsea? Balon almak istiyordun sanırım. Evet evet, balon alacağım. Harçlığım daha var. Hadi baloncuya gidelim. Balonlar da buradaymış. Ay çok tatlılar. Aa, rüzgar gülü de var. Yeşil rüzgar gülü. Balon alacaktım ama rüzgar gülü mü alsam acaba, ne yapsam? Ay yok. Pembe balon alacağım ya. Of, harçlığım da bitti. Aslında yine bir dönme dolaba binmek istiyordum ama yarınki topladığım harçlıklarla gene gelirim. Zaten bizim mahallemizde hep gelirim. Miniklerin Dünyası, şu pembe balonu koluma takabilir misin? Tabii Chelsea, hemen takalım. Balonum tamamdır. Aa, ayıcıkları unutuyordum. Miniklerin Dünyası, hemen onları da getirir misin? Gidiyorum. Tamam, hemen getiriyorum. Al bakalım. Bu ayıcıkları da kazanmıştın. Bu da benden sana bayram hediyesi olsun. Bunu çok istemiştin. Ay inanmıyorum. Çok teşekkür ederim. Ne kadar tatlı bir ayıcığım daha oldu. Ben de arkadaşlarıma da hediye ederim. Ay iyi ki varsın miniklerin dünyası. Arkadaşlar, birbirinden eğlenceli videolar izlemek için bu kanala mutlaka abone olmalısınız. Kendinize dikkat edin. İyi bayramlar diliyorum. Hoşça kalın.